Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran Elektron'dan herkese merhaba. The stoming Island diye bir oyun oynuyoruz. Müthiş bir oyun. Dinozorlu böyle, bunu izlenmelik videolar bölümüne koyacağım. Elektron'dan ben Baran. Bir dakika. Ha, bu eğilince adam gelmiyor diyorlardı. Tam da buraya geliyor arkadaş. Ne yapacağız? Of, bunlar var ya. Kavga etseler. Lan bir de T-Rex. Ananı sikeyim. Öf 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 öf. T-Rex var AMK. Uf. Ben bunu tabii ki öldüremem. Yok lan, T-Rex değilmiş. Bir şey mi öldürdün lan? Dakika, ben böyle sağlam bir alan bulayım. Düşecekler. Birden çıkıyorlar işte. Var mı? Ağaç toplayayım. Oh. Asiktir. Kes kes kes. Durma baba. Durmasan oğlum, kes. Kes la bebe, kes. Tamam, bu kadar yeterli. O siktir. Tam zamanında be. Kaç odun olmuş? 15 iyi lan. Dur, ben bununla ne yapabilirim? Paint neydi lan? Ha, başka şey. Buna kar. Ok 4 2 1. 4 2 1. Taş da gerek, taş. 4 tane var zaten bak. 2 tane de şu gerek, bir tane de bu. Yer yapmayı planlıyorum da. Şunu bir öldürelim onu. Dur lan.
Ne? Ne? Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Allah belanı versin ya. T-Rex varmış orada ya. T-Rex varmış ya. Siktir dur. Bittin oç, sen kime vuruyordun oç? Ben burada yokum. Yokum ben. Siktir. Siktir. Ben şöyle bir kıyı köşede öldüreyim. Ha siktir. Ya bir anan anan oh, hayır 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 anasını sikeyim, hayır, hayır. Depar atmak. Göt korkusu her şeyi değiştirir arkadaşlar. Bunu hepiniz bilmelisiniz. Götünüz yoksa başlarına. Oha orada. O yıktı T-Rex. Bir dakika, ben gidip onun götünü alacağım. Hop. Biraz da yeter lan. Koş şunun etini alalım. Küçücük boyları var. Türlü türlü huyları var pezevenkte. Watch Dogs geliyor. Siktir. Göt korkusu. Seni ben arkadan sikerim şimdi. Gel. Ah, siktir ya. Onu almam. T-Rex amına koyayım, hepsini öldürüyor. Çok sağlam. Yok, gel koşup alayım ben onu. Bungee jump. Bir dakika, bungee jumping. Aldım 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 aldım. Siktir. Ha siktir, orada sürü var beyler.
Bunların arasında burada sürü var. Eğilince gelmiyorlar çünkü boyları büyük ya. Oh, siktir, dur dur dur, dövüşe bak. Yılanın eti benimdir. Tabii ki oğlum o T-Rex var ya. Canı çok azdır. Koç siktir git. Siktir git. Oğlum ölmüş mü herhalde? Oradaki T-Rex'i bir takip edelim. Oho. T-Rex vallahi çok sağ ol la. Seviyoruz oğlum seni. Ailecek. İzliyoruz seni. Yık lan. Öldü lan, tamam sağ. Siktir, bir an buraya yöneldi. <laughs> Ay. Seriye bağladı. Harbiden T-Rex seriye bağladı yani. İkili combo. Adam var ya, öf yani. İkisini de leş yaptı aman abi. Ona da bak. İyi misin kardeşim ya? Kardeşlerim. T-Rex gitsin ha. Orada bir şey var. Ben şu an çok korkuyorum. T-Rex'in sesiydi herhalde. Oh, orada bilmiyorum. Ha, ha, işte bu. Yok yok. Tam önümde. Tam önümde. Yok lan, ben ne yapacaktım? Bu değil lan benim. Ananı sikeyim. Ben sana mal. Heh. Ben araba yapmayacağım. Ben common bow yapacağım yani. 8 trisap. Trisap var mı? Var, oha. Şu var mı? Var herhalde. Var var. Var, tam yetiyor. Şu bir. Bende de zaten iki tane varmış, iyi.
18, 2 tane de tam. Odun var, odun, odun gerek. O siktir. Çocuk oralarda geziyor. Ananı sikeyim nasıl? Uf. Kurban olurum ben sana kız. Yeme, yemedi beni, yemedi. Yemedi beni. Ananı sikeyim. Oldu mu lan? Herhalde dur. 2 roh. 2 roh ya taş taş. Odun odun. Buz. 8 mi? Oha tam gitti. Tisap 4. 7 tane. 1 var. Bundan da 2 var. Of of. Hemen güzel bir yere gideyim. Zaten o tavukların işi var. Neydi şimdi? 2 rak. 2 rak. Bir tane rak. Değil mi? Rak taş. Rak yapan taş var. 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 4 tane. 1, 2, 3, 4. 5 değil lan 4. Hı. Bir tane şey. Bir tane. Tamam. İki tane de şey. Bu. Ananı sikeyim. T-Rex ölmüş mü? Yok amına koyayım. Nereye ölüyor adam? Adam combo yaptı ya. Hala da yapıyor kombosu.
Hızlı yap lan. Şey gelir siker valla. Var ya domaltır. Yani her bir boku yapar. Şu T-Rex'ten çektiğimi var ya. Yok hani çekmedim de aslında. Şu var ya şu dinozor. Buna koyduklarının çocukları. Adam çok şu ne lan? O ne ki? Kimse yok. Ondan bir şey olmaz ya. Tavuk da. Ben bunu böyle ananı sikeyim vuramadım. Vurdum mu? Vurmadım. Allah belamı versin zaten. Benim dene misin artık KMK? Ben boşa yakınlaşıp amına koyayım. 4, 5, 6, 7. Şöyle uç sana yok. O T-Rex var beyler. Ölüm vakti gelebilir. Ananı siktim bak. Orospu çocuğu. Sen ben bir etini alan. Koş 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 koş. Uç. O siktir. Şöyle. Koruyacağım seni. Dur. Ne uç. Headshot ya. Çok pro lanet olsun. Of kaç şey kaldı bu arada. 9 9 iyi. İyi. O siktir ya. Adam combo yaptı ya la. <laughs> İki T-Rex. O siktir. O siktir. Yemin ediyorum o siktir ya. İki T-Rex var ya bizi domaltı. Amına koyayım sikerler sizi. Bir tanesi yıkılmıyor lan. Ah onu da yıktı. İkili combo. La şunları yıkan yok mu ya? Yıkın ne olur bir tane et alacağım. Ananı sikeyim birden koştu nasıl koştu? Of füze gibi.
Bunlar kimse yokken ben bunların hepsini sikerim. Oho bebeğim, siz ne yaptınız Ali? Ne yaptınız lan? Onu da yemiş. Ne bakıyorsun sen? Canlılara mı? Sikiyor. Ananı sikeyim. Bunu ölmemiş. T-Rex mi öldü lan? Yemin ediyorum T-Rex öldüren iyi kastık ha. Şimdi bir şey yapak bakalım. Spear var. Bu neydi lan? Ve buna da yapalım ya. Ne bir şey öğrendik. Odun yok Allah'ım ya. Odun olmaz mı birader ya? Ananı sikeyim, hemen koşuyor. O sesler var ya, size ses. Ne, öldü mü? La T-Rex öldü. Öl lan de. Yemin ediyorum. T-Rex'ten soğudum AMK bu oyunu oynuyor. Oha, ne yapıyor? Allah. Dur. Yat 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 yat. Ya siper aldım. Teslim oluyorum piç. Ananı sikeyim. T-Rex T-Rex'e saldırsın ne olur. Saldırır mı orospu çocuğu? Ne T-Rex misin anasını avradını sikeyim. Bir dünyada iki tane yaratmışlar AMK. Canı isteyince sikiyor herkes. Buraya geliyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Gene öldürdü ya la. Bana ne gerekli şimdi onun için? Wood. 9 tane var. Sen kaç istiyorsun? 5. Bir rock. Bir dakika. Rock var mı? Yok. Allah belanı. Ha, bundan kaç tane var? Allah Allah, ne oldu? Bundan kaç istiyor? 1. 2 lan. Şimdi 10 tane var amına koyayım. Satsan da bir bok etmez. 1, 2 var. İyi iyi. Şimdilik iyi yani. Ben gidip bunların kestiklerini ben keseyim. La bu dur.
Onun gözünü bakırma oğlum, bakırma, bakırma oğlum, bakırma. Bakırma oğlum, bakırma, bakırma, tamam mı? Bakırma yani, bakırma. Korkuyoruz, bakırma oğlum, bakırma, bakırma la. Bakın evim oldu. Bak ev. Bu bir kalkarsa var ya. Ay siktir git. Git lan. Bunlar ölmez daha. Dur denesem mi? Yok lan. Şimdi geberirim. Bok gibi var ya, headshot çektim. Anılıyor hayvan gibi anca. O orayı göremedim. Bak götüne dönük. Ananı sikeyim. Götüne dönük. Adamı öldürmüş, götünü dönmüş. <gasps> Çok komik lanet olsun. Adam öldürüyor ya. Bu arıyor şu anda. Bu etimi çalan piç nerede? Aslında önündeyim ama görmüyor. Hani amına koyayım, siz bana da yaşadınız. Harbi. Ananı sikeyim ya. Ben ne istiyorum biliyor musun? Salak insan, etini istiyorum. Sen niye ağaç kesiyorsun? Allahu Ekber Allah. İmama döndüm abi. Sarı bana, çok korkuyorum. Ağaca girmiş götü ya. Bu gece bunun içinde mi uyusam? Bir dakika. Ne kestim şimdi? Ananı sikeyim. 5 bak 1. Ne oldu? Şu iki taneydi değil mi? Bir tane daha çıkmış mı? Evet. Güzel güzel. Bak. Taş arayacağız. Taş. Baş arayacağız. Orada baş var da T-Rex'ler var. Yani baş yeriz. Taş alamaz, yeriz yani. Bizzat yedirirler bizi orada. Taş yok mu? Taş taş. Oha, T-Rex'le arkadaş gidiyoruz yani. Siktir git. Ben taş alıp çıkacağım, çıkacağım. Taş alacağım, taş, taş. Taş alacağım, taş.
O T-Rex'i mi sik? Yo, kimin kimi siktiği belli değil orada zaten oraya tecavüzcülerin yeri olmuş. AMK Sıra mı ananı sikeyim. Niye kaçtın? Bir şey mi var? Tabi var amına koyayım. T-Rex var, T-Rex var. Ananı. Tıslama lan. Ödüm götüme, götüm ödüme karış. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Nasıl korktum? Üstüme basıyorsa ölüyorsa öyle. Ananı sikeyim. T-Rex. Kardeşim. Canım kardeşim. Yavrum. Ne istiyorsan vereyim. Bak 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 olur öyle be benim. Ağlayacağım lan. Gel lan ya. Şurada, şuraya gideceğim. Taş alacağım. Taş taş. Ananı sikeyim. Tavuk. Tavuğu bırak da artık. Sikerim uğraşı dedi. Tavuk ama Hüseyin Bolt gibi affedersin ama bir depar atıyor amına koyayım. Adam göt korkusundan Hüseyin Bolt olabiliyorsa zaten ben de öyleyim. Yani arkama bir tane köpek oynamak isteyen köpek koyun ve beni kovalasın. Yemin ediyorum Hüseyin Bolt'un rekorunu geçerim yani. Korkudan her şey yani korkmak güzeldir demiyorum. Ama bir an güç veriyor. Ananı ananı. Sikseydin uç. Aha ana bak bak bak. Sıralamaya bak. O ikili combo yapacaklar. İkili. Oh siktir. Ah. Herkes tecavüzcü olmuş artık. İşte orada bok gibi geziyor. Dur, kimse var mı? Yok. Koş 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 koş. Koş koş. Tamam tamam. Bu yeter şimdi. 5 5 13 var da. 4 5. Tamam mıyız? 1. Bak. Taş. 1 tamam. Şundan da bir.
Ananı sikeceğim ha. Biz ne yapıyoruz acaba? Şu 2 TSF 2 güzel. 2 1 2 Sevk gel.
Dur ben sana olacak vereyim.
Balan biz ocak arıyoruz.
O siktir.
Balan biz ocak arıyoruz.
Anam.
Biraz
Anam.
Al Ayaz, hangisini alıyor?
balan tamam.
Şey avlanacağız, balık avlayacağız.
Bana bakayım.
Hadi hangisini istiyorsan al.
Oo, balık yok mu?
Hadi. Ne alacaksın? Al kuşu al.
Oha ya, herkes mi bedava der arkadaş?
Bir de bu köpeği al. Git babaanneye göster. Bak köpeği elde.
Bak gel gel gel.
Al bir de ayıcık.
Bakayım.
Oo balık.
Hadi üçünü de götür.
Bana anne bana ay.
Balık balık. Biri gelsin lan iki.
Yok yok, bu pis. İçinde kağıt var. Al bunu da götür.
Gel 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 gel.
Bana
Gelsenize oğlum.
Girme.
Çocukları.
Anne, anne,
Vallahi döveceğim artık, sinirleniyorum.
anne, anne, anne,
Aha örümcek adamı veriyorum işte. Al. Al. Kuşla Beren'i korkut, yürü. Gel Beren'i ben korkutayım bak şimdi. Böyle yap. Al. Gel bu kuşu arkana saklayalım. Ondan sen göster babaanneye.
Gelin lan.
Babaanne bak arkamda ne var. Koş sakladım.
bana, bana
Allah Allah.
Koş sakladım.
bana,
Sen babaanneye götür taksın.
bana, bana.
Şerefsiz.
Şunu da takalım.
Hareket etmeyin, gelin işte. İki öpeceğim. Selamlaşıp gideriz. Hadi. Hadi gel. Gel oğlum, videoyu uzatmak istemiyorum. Gel. Gel. Canım kardeşim benim. Canım önüme gel. Uç bak, bir şey yapıyor mu? Bak ben sizin kanka. Kankanız mıyız? Orospu çocuğu.
Ananı. Oha. Oha yani ya. Oha ya ama var ya oha ya. Bir şey demiyorum oha. Allah belanızı versin zaten. Kapat videoyu kapat. Herkese iyi günler. Görüşürüz beyler. Allah böyle dinozorun belasını. Allah direkler gitti. Sevişir seninle bay. Dur lan.